Boşanmak istediği eşi tarafından defalarca bıçaklandı. Biber gazı sayesinde de hayatta kaldı. Olay Samsun'un on dokuz Mayıs mahallesinde yaşandı sevgili izleyenler. Cani koca şimdi cezaevinde ancak üç çocuk annesi kadın eşinin tahliye edilip başladığı işi bitirmesinden korkuyor.
Kapıların kilidini açıp ve kaçtım. Üstüm başım kan içindeydi, bıçaklamış beni. Yani o zaman anladım. Ayağımda ne terlik ne ayakkabı var. Böyle yan taraftaki kuaföre sığındım.
O korku dolu anları böyle anlattı talihsiz kadın. Boşanmak istediği eşi tarafından defalarca bıçaklandı.
Ben boşanma davası açtığım için, e, karşı taraf e, boşanmak istemediği için beni beş yerimden bıçakladı.
Olay Samsun'un on dokuz Mayıs ilçesinde yaşandı. İddiaya göre boşanma aşamasında olan cani koca, üç çocuk annesi Muradiye Ordulu'nun evde olmadığı sırada eve girdi.
Yatak odanın kapısının arkasında saklanmış. Oraya içeri girdiğimde orada zaten beni hani silahla korkuttu, bir ağzımı kapattı. Sonra ben lavaboya gitmek istediğimde geldi. Peşimden geldi yani. Kapının önünde kalınca ben ya şimdi ya hiç dedim. Elinden kaçabilmek için biber gazını sıktım.
Ancak bu hamle kurtulmasına yetmedi.
Buraya beni bir yığdı ve bayağı bir darp etti. Sonra hafif bir aralıktan onu tekrar görebilme şansım olunca tekrar sıktığımda bu sefer göğsüme göğsüme yumruklamaya başladı. Ve orada beni bıçaklamış, bıçaklamış yani orada ben anlayamadım sıcak haliyle.
Beş yerinden bıçaklandı, o da yetmedi. Cani koca boğazına yapıştı, nefessiz bıraktı. Bir hamleyle kaçmaya kalkıştı, yan taraftaki kuaföre sığındı. Canını kurtardı talihsiz kadın ancak hala travmasını yaşıyor.
Eve tek başıma giremiyorum. Ee, psikolojik destek alıyorum.
Saldırgan koca şimdi cezaevinde. Dava önümüzdeki aylarda görülmeye başlanacak. Ancak onun tek korkusu eşinin tahliye edilmesi.
Çıkarsa oradan bu işi tamamlar yani, beni sağ bırakmaz. Biliyorum yani, sağ bırakmaz.
Kanunumuz boş yer olduğu için ön kapıdan giriyorlar, arka kapıdan çıkıyorlar. Bizim korktuğumuz taraf budur. Bu şahsın ceza, cezaevinden çıktıktan sonra kızımızın e, cenazesini görmek istemiyoruz.